Su harika. Burada bir mezar var. Lycia Arces Marcus Aurelius Archepolis'in anıtsal mezarı.
Oh, nice.
Mezar da burada. Şöyle gösterelim. Şurada bir tane daha var. Su harika akıyor buradan. Ve üzerine bir ağaç devrilmiş. Orada bir mezar daha var. Oraya doğru gideceğim. Yeah. Yeah, <laughs> this is <laughs> nice. It's it's not like real. Burada bir mezar daha var. Tabii patlatmışlar. Antimakos'un lahdiymiş. Kabartmaları tekneye benzetilmiş. Mezarın kapağı tekneye benziyor arkadaşlar. Şu ışığın güzelliğine bakar mısınız?